Of, acil spora yazılmam lazım ya. Gerçekten. Biraz vücut yapıp böyle sağlam özgüvene sahip olmam lazım. Bu, bu adam kim? Oğuzhan Duran. Adamın fotoğraflara bak ya. Bu adamla tanışmam lazım. Beni geliştirebilir büyük ihtimal. Bakalım hangi salonda? Tamam. Hmm. Evet, yarın ilk işim oraya gitmek olacak. Sonunda hayal ettiğim fiziğe kavuşacağım. Bir gün, evet.
Hocam merhaba. Ben kayıt olmak istiyordum da. Ben şöyle kartımı vereyim.
Nihayet. Ben de seni bekliyorum. İlk önce kurallar belirlenecek. İsmin
Mesut.
Harmanşah olmalı.
Evet hocam.
Şu YouTube'da fenomen olan.
Evet hocam. Kendimiz çapımızda bir şeyler yapıyoruz.
Sporu neden öğrenmek istiyorsun Mesut?
Hocam kendimi yetersiz ve güçsüz hissediyorum.
Burada kırılan kalpler onarılıyor. Ve her defasında başarıya ulaşmanın en püf noktaları burada keşfediliyor.
Peki hocam salonunuzun kuralları var mıydı?
Birinci kural burada. World Gym'e hoş geldin. En önemli egzersizlerden bir tanesi lateral raise. Öğrenmeye hazır mısın?
Hazırım hocam.
Başlayalım. Ayak topuklarına basıyorum. Omuzlar geride. Yana doğru açış yapıyorum.
Çek yeter.